ilçe e, belediyelerinde bağımsız adayların yüzde otuzları geçen şu anki belediye başkan adaylarının, partili belediye başkan adaylarının üzerinde olduğu seçim anketleri çıkıyor. Bu Türkiye'de bir durumu ortaya çıkartıyor. Bakın sizlerle burada hep konuşurken ne diyorduk? Türkiye'de siyaset sistemi tıkandı. İnsanlar partilere güvenmiyor. İnsanlar o partilerin sürekli kendilerine dayattıkları adaylara, hep aynı yüzler olan o isimlere güvenmiyor ve bunları artık protesto ediyor diyorduk. Bu durum aslında bizim söylediklerimizin de ne kadar doğru olduğunu tescilleyen bir durum. Seçmen şu anda bu bağımsız adaylara verdiği destekle aslında bir mesaj veriyor. Yani Türkiye'de ilk defa bu kadar çok yerde, bu kadar yüksek oranlı bağımsız adayın anketlerde yer almasıyla seçmen şunu söylüyor. Biz sizin bize dayattığınız adayları protesto ediyoruz. Biz size güvenmiyoruz parti olarak. Sizin o kırk yıllık eskimiş düzeninizin içerisinde yıllardır yer alan bu eski siyasetçilerinize de güvenmiyoruz. Evet, bağımsız belki, belki partisi yok, belki mali imkanları daha kısıtlı o yüzden. Belki bir belediye meclis üyesi listesi bile olmuyor, olmayan ama bağımsız bizim desteğimizi bizzat gelerek bizden alan isimlere oyumuzu vereceğiz diyor. Bakın bu seçimde bunu bir mesaj olarak veriyor. Belki bu seçimde bu bağımsız adaylar yüksek oy oranları elde etseler bile ilçelerde falan kazanamayacaklar. Belki Taylan Yıldız'ın oyu yüzde iki, yüzde iki buçuk olacak. Ama bakın bunu bir sonraki seçimde bu halk bir e, güçlü mesaj halinde verdiğinde ya da bu protesto oyları gerçekten doğru ve yeni partiler üzerinde kanalize edildiğinde Türk siyasetinde pek çok denge değişecek. Belki bu bağımsız adaylara bugün verilen destek bugünkü seçimleri, bugün yapılacak yerel seçimleri doğrudan etkilemeyecek. Bazı yerlerde doğrudan da etkileyebilir, onu da söyleyeyim. Çünkü artık Türkiye öyle bir siyasal düzleme girdi ki yüzde birin, yüzde ikinin, yüzde beşin e, önemi var. Dediğim gibi çok ciddi oy oranına sahip bağımsız belediye başkan adayları belki kendileri kazanamayacak ama aldıkları oy oranları dolayısıyla bir adayın kazanmasını yahut kaybetmesini sağlamış olacaklar. Ama bir sonraki seçimde dediğim gibi ya bu protesto oyları gelenekselleşerek böyle bir bağımsız e, aday destekleme kültürünün oluşmasına, ki o kısa, çok kısa sürede, yani bir seçim ile mümkün olabilecek bir şey değil. Ama özellikle kurulacak yeni partilerin doğru, doğru isimlerle kurulacak yeni partilere bu protesto eden, sistemi protesto eden, sistemin dayatmasını protesto eden, bu eskimiş düzeni, eskimiş düzenin temsilcisi olan siyasetçileri protesto eden, bu seçmen yapısını yakalayan, bu seçmen yapısına kendisini doğru anlatan, bunların yanında yeni seçmen dediğimiz genç seçmen kitlesine ulaşabilen yeni partiler, yeni siyasi oluşumlar, bakın Türkiye'de orta ve uzun vadede Türk siyasetini belirleyecek yapılar olacak. O yüzden bakın bu durum son derece önem taşıyor ama biz hala Türkiye'de her zamanki gibi işte gündelik şeyleri konuşuyoruz. Televizyonlarda, özellikle ana akım medyada gündelik. Yani bugün işte İstanbul'da Ekrem İmamoğlu bir buçuk puan öne geçti. İşte Murat Kurum biraz yaklaştı falan. Yani bu seçimi etkileyecek olaylar. Bizim gündemimiz bu. Yani beş sene sonrasını, on sene sonrasını konuşmuyoruz, düşünmüyoruz. Belki de bilinçli olarak konuşulmuyor, konuşturulmuyor, düşündürülmüyor. Tabii işin bir de bu tarafı var. Belki de e, özellikle konuşturulmuyor. Ama siz isterseniz konuşmayın, isterseniz görmeyin, isterseniz duymayın, isterseniz medya içerisinde böylesi bir gerçekliğin, siyasal ve sosyal gerçekliğin varlığının adının dahi anılmasını patronaj, kanal patronları tarafından yasaklayın. Toplumun geldiği noktada verdiği tepkileri realize etmesini, bir yerden sonra bunları bir e, örgütlü şekilde bir adrese yönlendirmesini yahut bu tepkisini sandıkta göstermesini engelleyemezsiniz. Dolayısıyla e, en büyük güç halkın bizatihi kendisi olduğu için e, medyada bunu bir yere kadar görmezden gelebilecektir. Zaten dediğim gibi bu söylediklerimiz orta ve uzun vadede Türk siyasetini gerçekten yeniden şekillendirecek, dizayn edecek ve Türk siyasetinin ana aktörü olacak. Bu yeni yapılar, yeni siyasi aktörleri siz zaten e, belki bugün görmezden geleceksiniz. Ancak o gün geldiğinde, bizim söylediğimiz gün geldiğinde zaten sizin onları görmeme gibi, duymama gibi, konuşmama gibi, yazmama gibi bir şansınız olmayacak. Bunu da bugün bakın yedi Mart iki bin yirmi dörtte tarihe bir not düşecek şekilde burada sizlerle paylaşmış olalım.